Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ertan. Ee, Ark'a bugün yeni bir update geldi. Çok büyük değil, küçük bir update. Ama birkaç özellik eklendi. Ee, size onları anlatacağım. Ee, şimdi neyden başlasam diyorum. Aslında şu gelen itemleri önce size göstereyim. Şimdi bizim nelerimiz geldi. Şu aslında update'lerde şey yazıyor. Ee, bu sandalyelere falan oturulabilecek bir şey ama bende olmuyor nedense ya da ben bulamadım. Ee, sonra şöyle inventory'mizi açalım. Şu sopa geldi arkadaşlar. Wooden Club dedi. Beyzbol sopasına benzer ilkel bir sopa. Bu geldi. Ee, ondan sonra bakıyorum hemen. Şu Bug Rep-, Repellent diye bir şey var. Ne olduğunu çözemedim. Ona da bakacağım. Trophy Base geldi arkadaşlar. Kazandığınız ödülleri, heykelleri bunun üzerine mi koyuyoruz artık, öyle bir şey. Ee, oyunda ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Furry'leri görmüştük zaten. Ee, gaz bombası geldi. Gaz bombası, gaz bombası neredeydi? Şurada Poison Grenade, gaz bombası. İki buçuk saniye sonra attıktan sonra hemen gaz salmaya başlıyor. Bakıyorum başka gelenlere. Telsizlerde, e, trip, yani trip arasında konuşmalar daha net, daha canlı olacak. Onlar düzeltildi. Bakıyorum. Başka da şu an bir şey yok itemlerden. Gelen itemlerde. E, sonra şey geldi. Hayvan olarak bu Megalosaurus dediğimiz, Megalosaurus muydu? Geyiğin, yani bu ren geyiğinin boynuzsuz hali, dişi olanı. Ama şey yüzde yirmi beş daha hızlı koşuyor bu hayvan. Ondan sonra oyunda şöyle bir şey geldi. İnventörlere baktığınız zaman arkadaşlar, inventörlerde A'ya bastığınız zaman, e, alfabeye göre sıralıyor. İşte ağırlığa göre sıralıyor W'ye bastığınız zaman. Bunları da pardon, harflere klavyeye basmıyormuşuz. Sadece harflere basmamız gerekiyor. Bunlar da isme göre sıralıyor. Böyle bir sıralama şekli geldi. Ondan sonra buradan direkt arayabiliyorsunuz da. Mesela ben ne diyeyim? Club diyeyim. Hemen bu geldi. Ondan sonra hide diyelim. Bu biraz kullanışlı oldu. Güzel bir şey. Ee, işe yarayacak diye tahmin ediyorum. Şunları hiçbir zaman ben kullanamadım. Burası ne acaba ya? Buraya ne koyuyoruz? İlginç. Sonra engram pointlerde arkadaşlar, e, biliyorsunuz mesela bunu açacakken Learn engram dememiz gerekiyordu. Şimdi üzerine iki kez tıklamamız yeterli. Artık engramlarda bu şekilde alta tıklamanıza gerek yok. İki kere üzerine tıkladığınızda engram artık açılabiliyor. Başka söyleyebileceğim Yani şey, bakıyorum bakıyorum, onu anlattım. Şeyler dağlarda arkadaşlar metal cevherleri, bu karlı olan bölgedeki metal cevheri, metal kayaları daha fazla verimli olmaya başladı. Ondan sonra oyunda birkaç optimizasyon yapıldı. F P S optimizasyon, yani F P S ile ilgili birkaç optimizasyon yapıldığı söyleniyor update ile birlikte. Ben çok farklı bir şey görmedim. Ondan sonra artık, e, Primate Jerky yaparken biliyorsunuz uzun bir süresi vardı. Bir buçuk saate yakın bir süresi vardı. Artık, e, yüzde otuz beş de, yüzde otuz üç daha hızlandırıldı bu süre. Biraz daha kısalmış oldu. Artık, e, Ark'ta update'lerle birlikte gelen V A C ban var arkadaşlar. Hile kullananlar artık V A C'a takılıp ban yiyebilecekler. Biliyorsunuz Ark'ta çok hile kullanılıyor. Public hack'ler de şu an piyasada dönüyor. Bu iyi oldu. Ee, şey, e, bu mezar taşı dediğimiz boyanmıyordu. Onun düzeltilmesi yapıldı. Artık mezar taşını boyayabiliyorsunuz. Başka gelenlerden bakıyorum. Ee, şey de boyanıyor. Pardon. Bu mobilyaları da artık boyayabiliyorsunuz. Sandalyeleri falan. Ha, benim köpek yine çıldırdı. Ondan sonra e, update içinde şey yazıyor. Mini Ice Cave falan, yani mini ice buz mağaraları falan ama ben onların yerini bilmiyorum. Ya da geldi mi görmedim. Bir de öyle bir e, hani bunların düzeltildiği yazıyor. Bir de suyun altına daldığınızda mağaralar gözükmüyorken birden pop-up şeklinde gözükmeye başladı. Bunlar düzeltildi. Ee, yeşilliklerin işte dediğim gibi filtreleri yapılıp biraz optimizasyonla ilgili düzeltmeler oldu. Başka gösterebileceğim, yani gösterebileceğim derken anlatabileceğim. Şimdi hemen göstereyim size. Ee, şu Wooden Club arkadaşlar, direkt elimizde craftlayabiliyoruz. Ee, dört tane odun, on beş tane fiber istiyor. İyi bir şey mi? Valla ben anlamadım. Tuhaf bir görüntüsü var. Tam bir üzerimizdeki bu elbiselerle tam bir kaptan mağara adamı gibi bir şey oluyoruz. Bir işe yaramıyor. Bunları kırmıyor. Bunlar büyük ihtimal hayvanı bayıltmak için kullanmak için. Ee, bu. Ee, şimdi şu dediğim trophy arkadaşlar. Bunu craftlayıp koyuyorsunuz. Trophy'nize de isim veriyorsunuz. İşte kazandığınız, e, şeyler. Pin kodu da koyabiliyormuşuz. Kazandığınız kupalar arkadaşlar burada gözüküyor. İşte fitness'a, e, fit, fitness diyorum. Fitness'ta ya da, e, un, unturnal selection'a girdiğinizde, unnatural selection'a girdiğinizde eğer birincilik, ikincilik, üçüncülük alabilirsiniz. Kupayı buraya koyabiliyorsunuz tahminimce. E, ben şimdi buraya şeyi koydum.
Kimin kupasını söyleyeyim. Ee, birincilik Heroes takımının kupasını koydum. üç kişiyle birinci olmuşlar. Icebox, Pisco, Savior. Ee, Unnatural'da da şu an yine aynı onların var. Ee, gaz bombası demiştim. Gaz bombası da arkadaşlar şu. Bu. Bunu attığınızda şöyle bir şey. Dinozorlara işlemiyor. Haberiniz olsun. Bu sadece insanlar için. Base patlatırken falan orada kullanabilirsiniz. Bunu da size nasıl gösteririm? Orada çok, şu an çok gaz var. Kendimi sokacağım mecburen. Gördüğünüz gibi şu an zehirleniyorum ve bayılacağım büyük ihtimal. Bayıldım. Ee, yüksek keşke bir tane atsaydım. Yani base patlatacağınız zaman eğer kişi içerisinde, içerideyse bunu kullanabilirsiniz. Güzel. Bence de bu, bu da bir gelmesi gereken bir şeydi. Bir sonraki update'te major bir update daha gelecek. Asıl onda büyük olaylar var. Aklımda olanları size söyleyeyim. Ee, Shield gelecek, kalkan gelecek, kılıç gelecek. Ee, bir tane dinozor gelecek arkadaşlar. Ee, şey ismini hatırlamıyorum. Bizim şu an kullandığımız Pterodon'un daha büyüğü. Bunun üzerine uçan platform yapabileceksiniz. Yani artık base'iniz uçan bir şekilde base'iniz olacak. İstediğiniz gibi yer değiştirebilirsiniz. Ee, başka ne gelecekti? Şuna bakıyorum şimdi. Heh, uyandı. Hemen hmm, bakayım bakayım. Şimdi söylüyorum, pardon, özür dilerim. Sandalye ve banklara oturmak bir sonraki update'te olacakmış. Bunda değil, özür dilerim. O yüzden oturamıyormuşuz. Ee, işte dediğim gibi Mazasor, Mazasaurus diye bir şey gelecek. Dinozor gelecek. Ee, işin en güzel yanı bir sonraki update'te arkadaşlar büyük ihtimal ya bir sonraki ya da yakın gelecekte artık modu kullanmanıza gerekmeyecek dinozor için, bebek dinozor için. Bebek dinozorlar artık oyunun orijinalinde kendisinde olmaya başlayacak. Raft'tan yelkenliği isteyip, yani ister çıkartıp ister çıkartmayabilirsiniz. O yelkenliği çıkartıp çıkartmamak sizde kalacak. Opsiyonel olarak ayarlanacak. Bu e, dediğim gibi şurada var mıydı craftlamadıklarımdan? Şu da arkadaşlar, bu yanlış anlamadıysam bu böcekler falan oluyor ya. Bunu içtiğinizde aynen. Bunu içtiğinizde şu böcekler falan size yaklaşmıyor. Bir nevi e, böcek ilacı gibi bir şey. Yanlış bilmiyorsam e, inşallah yanlış değildir ama anladığım kadarıyla bu. Bence çok gereksiz bir şey. Çok çünkü malzeme istiyor. Ne istediklerini size göstereyim.
Ee, altı tane kürk istiyor. iki narkotik, dört sitronel, dört tane de havuç. Bence gerekli mi? Gereksiz. Zaten elimde item'ım varsa, güçlü bir silahım varsa bunu bu şekilde kullanıp öldürebilirim. Ben size asıl başka bir bonus daha göstereceğim. Normalde bu oyuna gelmedi. Ee, bunu blueprint koduyla açabiliyorsunuz. Bunun için önce bir güzel bir dinozor bulmam lazım. Hemen şuradan biraz yardıralım. Ee, şu an F P S'imi düzeltmedim ama bundan sonra oyunu, e, bin seksen olarak çekeceğim. Full H D olarak çekeceğim. Ve full epic görüntüde çekeceğim. Şu an, e, lokalde oynadığım için bu admin kod kullanarak, e, itemları açtım. Çünkü update bir, yani bir saat önce geldi. E, bunu normal official server'da ben oynadığım için official server'da yapmam çok zor. Hızlıca size göstermek için burada açtım. E, asıl size bonusu göstereceğim diyordum ve bonusumu açıyorum arkadaşlar. Bunu sakın diğer silahla karıştırmayın. Bu otomatik sniper rifle. Ee, otomatik sniper yani. Diğer otomatik rifle değil. Ee, bunu da bir sonraki bölüm, bir sonraki update'te eklenecek galiba. Yanlış bilmiyorsam. Ben bunu blueprint koduyla açtım. Şimdi neyi vursak? Neyi vursak? Bir şeyler vuralım. Şimdi mamutlara gerek var mı? Mamutların çok damage'i var. Boş boşuna da mermi harcamanın anlamı yok. Ee, ne vurabilirim? Şansıma da dinozor yok. Ya şu trike'ı indireyim. İndiremedim. Kaçtı. Şu an F P S çok kötü ya. Biliyorsunuz diğer sniper'da arkadaşlar atıp dolduruyordu, atıp dolduruyordu. Bunda beş tane sayarız şimdi. üçe attım. üç taneymiş. Gel gel. Üçlü atıyor. Oo, bütün trike'lar geliyor. Kankalarıyla birlikte. Ne oldu, gelemedin mi? Bu iyi oldu. Güzel bir silah. Eğimi iyi olanlar bunu güzel killer alabilir. üç mermi de trike'ı öldürüyor. Ee, bu bölümlük anlatacaklarım, bu update'lik anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Özellikle like atmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Herkese oyunlar dilerim arkadaşlar.